Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoda ne yapacağız? Savaş biletinin normalde hepsini tamamladık zaten. Bu arada 23 levelde oldum. 25'ini tamamladık. Hemen satın alıp deyip gidelim dükkanımıza, ekstralardan girip savaş biletimizi alalım. Bakalım ne yapacağız? Karar verelim sonra. 130 bin, 130 indirim olduğu için 60 bin olduğum indirim oldu. 140 bine geldi, hemen aldık. Nice, topla dedim. Şu anlık tam tamına 161 tane anahtar aldık. Mükemmel hocam. Anahtarlarla ne yapalım? Ne alsak? İstiyor mu alsak? 3 tane istiyon alsak. 3 tane oradan alsak. Bunlardan hız çıkartan var mı? 10 tane aslında. Bir iyi acıma bakalım. Bir iyi aç alalım gibi sanki bir. İyaçı garanti altına almak istiyorum gibi. Yaklaşık bir 6 tane mi alsak? 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu? Bakalım. 367 yaptı. Yani bir tane daha, bir tane daha diyelim. Yavaş yavaş çoğaltalım. Üçünü de alalım ya. Bir yere yatırdım burada. Bence mantıklı yere yatırmak. Yere de yatırmak mantıklı gibi. Baksana şimdi 10 tane aldım, 10 tane gidiyor. Bir tane <laughs> yere de böyle yatıralım. Geliştirme için bence şart. Ama şu an gemiyi toplamak tabii. Modül de alacağız. Buradan 5 tane bunu alsam, sarı alsam. Sarı ihtiyacım da yok gibi ya. Başka gemileri düşürür diye hız. 1, 2, 3, 4, 5 tane de böyle aldım. Ondan sonra 2 tane bundan alıp son görevle birlikte bunu tasarım mı alsam çok kararsız kaldım. 2 tane de bundan aldım. Tasarımı almayıp devam etsem çok kararsız kaldım. Neyse biz şimdi modüllerimize <laughs> bakalım bence. Modüllerimiz ardı ardına sıralanmış. İlk modülümüz çöp. İki modülümüz de çöp oldu. Üçüncü modülümüz de çöp. Solaris'e 8 hız gelmiş. Yani kötü zaten, Solaris hızımız var mıydı? Bakalım. Xtion'lara bakacağız da doğru. Hemen Xtion'lara bakalım. Bu zaten vardı. Buna baktık, bunu vermiş. Buna baktık, 10 delme vermiş. Ah lan. Bir de veterana. Veterana bir tecrübe falan atsaydı yanında güzel olabilirmiş. Kalsın, olmadı. Bunu yok edelim. Şuradaki modüllerimizden bir tane pusat modülümüzü stabilize edebiliriz. Daha mantıklı gibi. Hadi oğlum. Çok kötüye döndü ya. Vallahi billahi. Bir tane de kırmızı mı alsak acaba? Kırmızıda bakalım tek. Modüllerimiz biraz, evet, acınası hale düşüyor.
Tasarım mı? Değil mi? Tasarım. Emperyal tasarım var, o yüzden tasarım almayacağım. Bir tane kırmızı alalım. Aldık mı? Alamadık. Aldık. Hı. Nerede? Oo, Centurion'a geldi. 12 OG 2 delme. Güzel. Oha, Centurion'um şu an 20 delme oldu galiba. Bak 3 modül taktığım zaman 2 delme burada var arkadaşlar. Tamam mı? 5 delme burada var. Hı. Nerede lan diğer modül? 13 de burada var. Aynen. 20 delme Centurion var. Abi yok eder bu. 3 modül taktığım zaman yok eder gemi. Centurion şu an nice oldu. Şu an direkt Centurion alasım geldi. Şu an Centurion'a bakıyorum. Parçasına bakalım hemen. Yani 20 delmeli Centurion var abi. Daha gemi ne olsun? 12'de OG var içinde. Centurion nerede lan? Benim sadece Centurion'un yeşil anahtarım eksik. Centurion bu arada yok edici oldu yani. Normal kapıda vesaire de şu an nice gemi. Centurion'u göremiyorum lan. Kör oldum ya. Bakıyoruz. Heh, bulduk. Bir X4'ümüz eksik şu anlık tabii ki de bir de. RSB'miz eksik. Takipçimiz biraz eksik kalmış. 200 tane de yeşil anahtar istiyor. Wow. Hedefler böyleydi. Yani ben şu anki durumuma göre değerlendirip aldım. Tabii ki de Xtion'ların hepsi de alınabilirdi. Örnek işte 160 tane veriyor. 3 tanesi 60 zaten. 3 tane bundan alırdın. 120 yapar. Yani daha gelecek olan da var örnek. Neredeyse 3 tanesini full alabiliyormuş gibi. 175 yapar. Aynen. Neredeyse 3 tane 3 tane 6 8 tane falan alabiliyoruz herhalde. 9 tane alabiliyoruz. Nice aslında. Hepsini Xtion almak daha güzel. Aldık sarı modül attı. En fazla Solaris Plus attı. Solaris Plus da güzel aslında baktığın zaman. Şimdi 2 hasar yazmış ya, modül eklediğimde 3 hasar veriyor zaten. Her modüle 3 hasar veriyor. O yüzden nice mesela. Şimdi oradaki 2 hasarı saymayın mesela. Bunu eklediğim zaman zaten sıfırlanacak. Ama 2 modül 6 hasar getirecek. O yüzden de bir tık modüller nice olmuş oluyor. Abi bu ne abi bak gol atım çok güzel oldu ya. Anlatamam. Gol atım tatlı. Bak 11 hız var. Allah billah. İlginç. Ne yapacağız ya? 20 delme Centurion ya. Direkt Centurion alasım geldi şu an bayağı bir. Bir yandan da iyi acı tamamladık geminin değil mi? Plus gemine bakalım. Aynen 487 rahatlıkla tamamlanır zaten. Burada var mı iyi açık gelecek? Buradaki iyi acı almışız. Aynen burada iyi acı vermesi de ekstra altın bilet alacağız zaten yakında. Şu anlık almıyorum ama.
Yani nice hocam. Bir Demetrion sıkıntımız var, çözülmedi. Çünkü hiçbir kapı vermiyor. Hafta sonu gene kapı yapacağım. Bakalım neler çıkacak. Sizde ne modüller çıktı sevkiyat şeyde, savaş biletinde? Yazın alta. Modüllerimiz gayet nice bu arada. Çünkü 20 delme o var. 13 delme de Orkus'ta var. Hamburg Claw'a da işliyor 13 delme. Ondan sonra yani Tartarus olanımız var. Ondan sonra Plus olanı tabii ki de. Diğer gemilerimiz var. Sarı Vega'mız var. Gemi hız şeyleri topladı. Delmeyi güzel topladı bence. Bayağı güzel oldu yani. Burada kaçırması falan 20 falan olsaydı çok güzel olabilirdi. Şuraya bak. Buna bile delme var. Bilemiyoruz ne yapacağız. Hızla delmeler havada uçuşuyor. Şuraya bakalım. Nice. Bu <laughs> Veteran'a bile delme var. Nastromo'ya bile. Neyse, modüller böyle. Şimdi tarayıcıdaki gemiyi de bakıp da onun da modüllerini açmak istiyorum ama tabii kısmet olursa etkinlik bitmeden yapmaya çalışacağım bunu da. Yaparsak onun da videosunu paylaşalım. Ne modüller çıktı görelim orada da. O yüzden abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bay bay, tekrardan görüşürüz.